Ege'de depremler nereye diye yazdığımız, konuştuğumuz video henüz yayınlanamadan Bursa'da olan bir deprem söz konusu olmuştu. Ama e, bugün de seri halde olan Ege'nin karnında diyebileceğimiz bir deprem oluşmaktadır. Ege'nin karnı dediğimiz zaman Batı Anadolu'nun karnı Menderes Masifi oluşturduğu gibi Ege'nin karnını da Ege'nin kabuğunun alt kesimlerinden yukarı doğru yükselmiş bir alt kabuğun üzerinde olan depremler söz konusu. Bunu anlatabilmek için de e, yer kabuğunun derin kesimlerinde oluşan başkalaşmış kayalardan ve granitlerden oluşmuş bir e, kabuk bir gerilme fayıyla güneyden ve kuzeyden sınırlanmış gerilme fayıyla Ege'nin gerilmesi sürecinde bir pencere açılır gibi alt kabuk yüzeyde mostra vermektedir. İşte bu yüzeydeki mostra veren kesimler çok ünlü adalar Naxos, Ios, Mykonos gibi Ege'nin e, sedimenter kayaları gibi olmayan granitlerden oluşmuş bir e, Ege'nin adalarını oluşturmaktadır. Bu adalar Ege'nin e, alt kabuğunun mostra vermiş olmasıdır. Buna alt Ege metamorfik e, karın kayaları, kor kayaları ismini almaktadır. Ve bunların gerilmeye devam etmesi sonucu bunları kuzeyden ve güneyden sınırlayan sınırların dışında kendi içinde de e, gerilme faylarıyla oluşmuş depremler olmaktadır. İşte bu da bu Ege'nin alt kabuğun, alt kabuğunun, karnının yüzeylenmiş kesiminin e, Anadolu'ya doğru olan kesiminde kuzeydoğu, güneybatı gidişli açılma fayları şeklinde depremler olmaktadır. Bu son olan depremlerde budur. Aynı Menderes Masifi içinde, Menderes Masifi de Anadolu'nun karnını oluşturan kayalardır. Kor kayaları ve burada e, Gediz Vadisi, kuzeyde Simav Vadisi, e, güneyde Menderes Vadisi gibi vadiler Ege'nin karnını biçen faylardan oluşmaktadır ve bunların depremleri oluşmaktadır. Ve bu Ege'nin en kuzeydeki bu kabuğun e, Samos, hemen onun yanında İkara, batıda ise Evia'ya doğru giden kuzey kenarında bir sınır vardır. Bunun güneyinde ise güneye doğru Girit'in hemen kuzeyindeki çukurluğun oluştuğu bir alan ortaya çıkmaktadır. İşte bu Ege'nin karnı üzerinde olan depremlerden birinde bir deprem kuşağı yer almaktadır. Bu haritada gördüğümüz gibi Ege'deki kor, karın kayaları, yani yerin karnını oluşturan on beş kilometre derinden daha da derinden yukarı çıkaran gruplar, biri tam Orta Ege'deki Ege'nin göbeği gibi ortaya çıkan e, grup, diğeri Menderes Masifinde Anadolu'nun karnını oluşturmaktadır. Öbürü güneyde Girit hendeğin üzerinde çıkan bir yükselti olmaktadır. Diğeri Kaz Dağları ve e, Rodop masifinde olan yükseltilerdir. Bu anlamda Ege'nin kuzey-güney yönlü gerilmesiyle ortaya çıkarak sürekli karınlarının yer kabuğunda karınları yüzeyde mostra vererek e, adaları veya dağları oluşturmuştur. doksan dokuz depremi olmadan evvel o yazın, yaz başında Ege'deki bu Ege'nin karnının yükselmesini inceleyen, inceliyorduk. Namık Aysal ve İshak'la birlikte. Ve bu çalışmada gördüğümüz gibi ayrıntılı e, kuars aksları gibi değişik çalışmalar yaparak ama bölgenin kuzey-güney yönlü gerilme ile doğu-batı gidişli Menderes Vadisi, Gediz Vadisi ve Simav Vadisi fayların oluşumunu incelemiştik. Bu da e, daha sonradan, bu bizim çalışmamızdan sonra Anadolu'da da bu tarzda büyük geniş uzanımlı bir e, karın yüzeylemesi, metamorphic core uplifting olayı literatüre girmişti. Ve bunun Ege'deki devamında olan depremleri görmekteyiz. Temel kabuk jeolojisinin olgularını ortaya koyduğumuzda gerek Menderes masifinde gerekse Ege ortası karın yüzeylemesinde yer, yer, yerin karnının e, göbeğinin yüzeylemesi diyebileceğimiz bir olay. Ve burada e, Ikara, Somos'tan güneye doğru dönerek Naxos ve Ios'u da e, sınırlayan bölgede e, metamorfik kor Anadolu kuşağının koruna geçmektedir. Onun batısındaki Evia ve e, bölümü ise Ege Denizi'nde e, Yunanistan karasının üst kabuğuna denk düşen kor mostrası vermektedir. Ama bölgenin en derin kayaları Menderes Masifi gibi Naxos e, da mostra veren e, kesimdedir. Bunun güney bölümünde ise e, masifin yükselmesiyle güneye bakan fayla yükselmesi döneminde Girit'le bu kor arasında bir çukur açılmaktadır. Ama bunun dışında e, bu biçim e, Ege'nin dönmesi sonucunda Anadolu'nun saatin tersi yönde, Yunanistan'ın saat yönünde dönmesini balanslayan Naxos'un batısından geçen yer altında fay ve o, o fayın biçtiği kuzeydoğu gidiş, doğrultulu, kuzeydoğu doğrultulu normal faylarda olan bir deprem söz konusudur. Yani bu depremsellik aslında Samos depreminin Ege'deki devamı diyebiliriz. Bu çok ileri jeolojik çalışmalar aslında benim tarafımdan Türkiye'de yegane yurt dışında Deformation Mekanizmaları Simpozyumunda Menderes, Batı Anadolu, Marmara ve Ege'deki yapılar sunulmuştur. Burada e, kristallerdeki deformasyonu e, dan başlayan bir çalışmadır. Türkiye'de bu tarzda e, deformation mekanizması ve kuarsların bu kayması gibi tektonik yöntemler uygulanmamaktadır. Burada tek çalışma benim tarafımdan ve bizim grup tarafından yapılmıştır. Ege'deki e, depremselliği anlamamız, Menderes'teki depremselliği anlamamızda denk düşen bir olaydır. Alt kabuk bu şekilde kuzey-güney yönlü, Anadolu'da kuzey, doğu, güneybatı yönlü gerilince bir kavun gibi yukarı çıkan e, bir masif kendi içinde doğu batı yönlü dilimlere bölünerek Ege'de, Ege'deki kırılma depremleri yapmaktadır. Bunun e, bir devamı Ege'nin batısında e, Üst kabuktan oluşan kireç taşlarından Evia Adası gibi e, bir kesimde bu kabuğun üstü çıkarken ama e, doğuda İos ve Naxos ve onun güneyindeki alanda ve onun doğusundaki kesimde masifin, yani yer kabuğunun en derin kesimine çıkmıştır ve buradaki son depremde olan depremlerde bu masifin e, sıyrılması esnasında bu karının yükselmesi güneye bakan faylardaki depremlerin oluşturduğu yapıyla bizzat e, bu yükselen karın kendi içinde yarılmasıyla oluşan depremlerdir. Belki sıradan bir izleyici için çok anlaşılması zordur. Kaldı ki jeologlar için bile bu mekanizmaları kavramaları mümkün değildir. Fakat e, bunu yıllardan beri yaptığımız ve kestirimlerdeki e, tutarlılığımızın temeli de bu yaptığımız çalışmalardır. doksan dokuz depreminden önce başladığımız Menderes Masifi'ndeki çalışmanın sonuçlarını Ege'deki depremleri, Samos depremini, Midilli depremini, keza yakın zamanda e, Edremit Körfezi'nde olan depremlerin mekanizmasını tanımamız bu tektonik model sonucunda oluşmuştur. Daha anlaşılır bu Ege'deki günümüz batimetri haritasındaki Ege'de Anadolu'nun saatin ters yönde dönmesiyle oluşan kuzeydoğu, güneybatı gidişli normal faylar, Ege'nin saatin, Yunanistan'ın saatin yönünde dönmesiyle kuzeybatı, güneydoğu gidişli normal faylar ve onların bu rotasyonu sağlayan kuzeybatı, güneydoğu doğrultulu, kuzeydoğu, güneybatı doğrultulu yan altınlı yırtılma faylarıdır. Bu fayların gelişimi yer kabuğunun dönmesi esnasında dönme noktalarındaki hareketleri dengeleyen zonlardır. Ege'de bu fayları boydan boya Kuzey Anadolu fayı gibi yorumlayan e, hatalı görüşler, İzmir'de de kuzey-güney gidişli büyük bir deprem beklentisi gelmektedir. Oysa bu accommodation zonları dediğimiz, yani bir, e, uzun bir çıtanın, kırılgan bir çatanın iki yönde ok gibi döndürme sonucu kendi içinde kırılmalar yaratmasıyla oluşan faylardır. Ama bölgeyi ana e, kıran güçler metamorfik korların alt kabuğun yükselmesi ve daha sonra bu kabuğun gerilmeye devam etmesiyle oluşan tektonik yapıdır. Burada yan atımlı bir sistemler değil, gerilmeli sistemler egemendir. Videonun başında ilk resim olarak verdiğimiz bugün oluşan depremin konumu, e, sonunda da bölgedeki tektoniği anladıktan sonra bölgedeki kırılmanın mekanizmasını ortaya koyulduktan sonra oluşan depremi anlamamız daha mümkündür. Ve bu Samos depreminin Ege'ye doğru uzanımında olan, onun tetiklediği demesek bile aynı sistemin etkisinde olan bir depremdir. Yukarıda anlattığım Ege'nin karnının yüzeylenmesi, Anadolu'da Batı Anadolu'nun karnının yüzeylenmesi mekanizması çok geniş, çok kuvvetli bir gerilmeyle kabuğun, yer kabuğunun genişlemesinin ilksel uzunluğunun iki üç misli daha fazla uzamasıyla ortaya çıkan yapılar ve bu yapılar genişlemeye devam ettikçe ortada çıkan yükseltiler, karınlar kendi içinde tekrar bölünmeye, faylanmaya devam etmektedir. Bu genişleme e, fayları Anadolu kıyısında, Anadolu saatin ters yön dönmesi nedeniyle kuzeydoğu, güneybatı gidişli sıyrılma faylarıyla kontrol edilmektedir. Fakat bu fayların bu genişleme sürecinde homojen bir genişleme olmadığı için yanlarında yırtılma fayları gelişmektedir. Bu yırtılma fayları da kuzeydoğu, güneybatı doğrultulu hareketin sonucu oluşan yırtılma faylarıdır. Bu anlamda Yunanistan bölgesindeki yırtılma fayları Yunanistan'ın üst kabuğunun altında yüzeylenmiş kireç taşı ağırlıklı kayaları, Evia'yı ve ona devam eden Andros gibi adaları kuzey doğu, güneybatı fayla yırtılarak dengelemekte. Doğuda ise kuzey doğu, güneybatı gidişli doğrultulu fayları yine kuzey-güney gidişli bir yırtılma payıyla kesmektedir. Yukarıdaki haritada gördüğümüz yapılar bunun sonucudur. Bu gerilme tektoniğini kavranamadığı için Marmara Denizi'ndeki yapı anlaşılamamıştır. Marmara'da Kuzey-güney gerilmeyle oluşmuş olan üç çukur, Tekirdağ Çukuru, Silivri Çukuru ve Çınar Çukuru ve onlar arasındaki üç sırt, Ereğli Sırtı, Orta Sırt ve onların güneyindeki e, güney sırtlar, İmralı ve Marmara Adası sırtları bu gerilme tektoniğiyle oluşmuş yapılardır. Bu Ege'de aktif devam eden bu yapı kuzeyde adalar fayının açıldığı dönemde etkindir. Yani bundan on beş yirmi milyon evvel bu gerilme durmuş. Onun yerine son yıllarda bu bölgeye yan altımlı Kuzey Anadolu fayı girmiştir. Ama bu üzerlenmiş tektonik, önce gerilme sonra yan altımlı tektoniğin gelişmesi bu mekanizmayla oluşmuştur. Ege'yi, Batı Anadolu'yu çözmeden Marmara'yı çözülememiştir. O yüzden bütün modeller Marmara'daki çukurlarla Kuzey Anadolu fayını aynı ortamda açmaya kalkmışlardır. Bütün hata buradan gelmektedir. Oysa ki buradaki mekanizma üzerine Deformation Mekanizma Simpozyumunda sismik kesitlerle birlikte deformasyonlarıyla, kara deformasyonlarıyla Liverpool'da ve Oviedo, İspanya'da bu anlatılmış bir mekanizmadır ve bu anlamda gerçekten bu tektoniğin bu yanını kavrayamayanlar yer kabuğundaki mekanizmayı kavrayamamaktadırlar. Ancak jeomorfolojik bakar gibi yüksek, e, son fay yüzeylerini, fay yırtılma yüzeylerine bakarak morfolojik çalışma yapabilmektedirler. Ege Denizi'nin mikrobatimetrisi ile fayları ve bu fayların kırılmış olanları, maviyle gösterilmiş olanları yukarıdaki resimde göstermektedir. Anlattığımız karın, e, yer kabuğunun, karnının adalar olarak yükselmesi mekanizmasını anlattıktan sonra bu kabuk üzerinde karnın yükselmesi ve bu karının faylarla yırtılması sonucu oluşan depremlerin olduğu yeri aşağıdaki ikinci haritada gördüğümüzde daha iyi kavramaktayız.